yüz yetmiş dokuzuz. Neyse bunda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar şu an İnanç'la aynı maçtayız. Yine o altmış üç kişi kaldı değil mi?
altmış bir şu an.
Aynen şu an altmış bir. Demo canlı yayına gir istiyorsan. Aynen. B, B, yani Black Knight M diye birisi, birisi S D Lan bu I Pro diye birini öldürdü.
İnan yok. Devam İbo'nun yanındaydı. Öyle oldu. Tamam şimdi bakacağım.
Kanka ben e, şu an Çileli Çiftliğin yanındaki şeye doğru ilerliyorum. Sen nereye doğru gittin?
Oğlum ben, ben çadırdaki o şeyin küçük kulübesi var ya orada.
Ben o hani bir tane kulübe var ya kanka şöyle üstünde.
Ben şu an şehrin ucundayım işte.
Okey.
Ama birisi geçiyor.
Ben, benim kalkanım full.
Kanka buldum lan direkt.
Bak İno şu an kaç kişi var?
elli bir.
Bak Demo bende de elli bir.
Kanka M, M D I.
Biri birini daha öldürsün. Gösterelim Demo'ya.
İbo, İbo, İbo. Ee, senin yanına yanına
Ka- Hayır olmaz. Asla.
Birbirinizi görüyor musunuz?
Ben gördüm ben gördüm. Ben, biz İnanç'la birbirimize baktık zaten biraz.
Ben oğlum e, biz birbirimizi orada gördük sonra e, bahçenin önünde gördük. Neyse ben de arabaya gideceğim. Ben kanka bayağı kaldım.
Kanka bence Demo da girsin. Ölünce Demo hepimiz girelim. Benim önümde bir adam var.
Olmaz abi.
O İnanç mı? İno şu an. İno o sensin. Önümde bir adam var. Hatta merdiven koydu o. Bir kulübeye girdi.
Ben şu an, ben şu an yapıda evde kaldım.
İno o sen misin?
Kanka sen
Yürüme işareti var değil mi senin evde?
hayır. Hayır. Ben şu an bir kişi. Hadi İbo alırsın.
Yok yok bu İno değilmiş.
İbo alırsın hadi.
Abi
Bir takım biri evlilik. Ya ben istemeydi.
altmış crack.
Aa öldü adam o. Hadi İbo.
Lan.
Oha.
Abi ben, ben o değilim. Ben bir evde adamı öldürdüm.
Alırsın İbo.
Aldım aldım.
E, Kanka e, şu an geliyorum. Ben adamlara karşıyım.
Oha demo adamlara.
Niye aldın?
Bu arada demo kanka iyi aldım da. Adamın materyaline baksana.
Ya benim
Ad Şu an bütün materyallerim beş yüz. Ve, ve...
Ben öldüm bayıldım.
Neredesin? Çabuk söyle de o konuma gideyim.
Ben de maça Ben şu an şeydeyim. Kulede adamları arıyorum geliyor.
Çılgın çiftlik.
Onların olduğu yerde. Çılgın çiftliğin yanında.
Oğlum. Öldün mü?
Ölmedim.
İno kaç. Lütfen kaç. Lütfen ölme. beş yüz beş yüz yapıyla geliyorum.
Bir otuz, yirmi, on, hayır.
Kanka. Kanka. Hayır. Anonim iki yüz yetmiş yüz yetmiş level C S domatesi öldürdü. İnancın intikamını şu fight'ta bir alalım. İno benim yayınıma girsene. İno benim yayınıma girsene.
Aura beni öldürdü.
Kardeşin seni öldürdü. yirmi üç crack.
Oo. Oo, bir adam beni bakıyor.
Şu an yapı yapıyor anana.
Yine bu beni bakıyor. Kanka kaçıyor, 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 kaçıyor.
Kanka kaçsın.
Tamam.
Benim arkamda da adam var.
Canı kanka bak yüz. Tam yüz.
E hani mini basmıştı?
Mini bak elli canı vardı. Bir
Nereye doğru gidiyor tarif et.
Ay maçtaydım, maç bitmiş inşallah kazanmıştır.
O bir kresle öldürdüm. Oo kanka geldi.
Maçım bitmişti inşallah benim takım kazanmıştır.
Kanka
Gittim bile.
Dinamo dokuz yüz yirmi.
Kazanmışız, kazanmışız.
otuz üç.
Sonra
Evet.
Kanka arkam.
Demo sen maçta mıydın değil mi?
Annem, seni çok seviyorum.
Ben maçtayım kanka.
Dinamo crack.
Puanlarımız anne. Kanka ben
Annem benim de şarjım az.
Demo kanka neden kapattı?
Ama benimki daha şey on yedi. on olunca alırım, olur mu?
Anneanneyi O kanka.
İno efsanevi Scar buldum. İno efsanevi Scar buldum yerden.
Efendim ne?
He kanka o beni öldüren adam.
Sen, sen bir şey dedin ya.
Hayır demiyorum ben bir şey.
Ne? Kendi kendime seni mi duyuyorum anne?
O beni öldüren adam hakikaten.
Tövbe tövbe.
Sonradan ses verdiğin için demiyorum dedim.
Ha tamam annem, şimdi söyler misin?
Yok anneciğim diyecek bir şey yok, tamam.
Tamam aşkım, seni çok seviyorum. İbrahim var ya, yeni karakterin çok güzel. Bu.
Bir tane tekte de aldın mı?
Ben çok aldım.
İbrahim'cim biraz sesini kısar mısın? Geç oldu.
Oo, şu anlık değil annem, şu anlık kısamam.
Tamam. Ondan kısar biraz. Ama kalkma yere hani.
Hayır, hayır abla.
Tamam aşkım.
Al işte.
Yine de alırım.
Abi ne? Ne?
İbrahim.
Arkadaşlar ben hayatım ben hayatımda bu kadar gerizekalı beyinsiz bir oyun görmedim.
Ay anne çok saçma öldü.
Yani size yemin ediyorum bu kadar boktan bir oyun yok.
İbrahim. Sen İbrahim olmasa bile oluyor şu manzarayı nasıl izliyor?
Evet arkadaşlar, mükemmel dinamoyla mükemmel alt kırmaca şov. Yani ben hayatımda bu kadar gerizekalı mal bir insan görmedim.
Dinamo seni mi öldürdü?
Kanka altımı kırdı ya. Bir bıraktı adamı bir...
O kanka beni öldüren adamı öldüren Dinamo.
Gelin o demoyu bekleyelim. Demo ben sana da davet attım.
Ben şu an Demo'yu bekliyorum, bir şeyler diyorum. Hadi bir
Arkadaşlar yayını kapatacağım. Kusura bakmayın. Siz